Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz B S Gamer ekibinden Hamza ve Melih. Melih, ne yapıyorsun?
İyi ne abi? Seni dinliyorum işte. Ben bıraktım anlatmayı filan.
Vincenzo'ya uğruyor muyduk?
Seni izliyorum işte.
Vincenzo'ya uğrayacağız mı? Gerçi gerek var mı?
Uğrayalım ya. Bir şey alınıyorsa.
Bakalım. Alınmıyor. Sen şey kronometreyi çalıştırdın mı kanka?
Evet.
I gotta speak with Ralph.
Ralph? Ralph kimdi ya?
E, tamirci değil mi Ralph?
So what have you got for me today, Ralphie?
Hey, t- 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 Tom, I have he- here a new machine for you.
Ha işte bak demiş. Yeni bir aleti varmış altmış beş beygir gücünde.
It has sixty-five horsepower, and if you put your foot down, it'll go over
<laughs>
Köklersen yüz on bir ne yüz on iki
seventy-five miles per hour.
yüz on iki.
kilometre hızlı gider diyor. yüz on iki ile gitsen olur ya. Hepsi yapıyor yüz on.
O değil de biz arabayı ta şeye kadar çektik.
Ya onu geri çekeceğim. Ya bu yüz ondan fazla yapması lazım onun ya.
O zaman iki dakika çekeyim de. Ralph iki dakika bekle. Video uzuyor ya. Ya
Heh.
süper süper. Ben buradan silerim zaten.
Kocaman araba yapmışlar abi. Hangi garaja sokacaksın? İki araba yeri tutuyor. Onun önünü kapamasan iyiydi de. He. Bırak hele boş ver.
<laughs>
They, they, they put a new lock on it, but it ain't no problem. Here, watch.
Adam elini sokuyor böyle. Çeviriyor çeviriyor çeviriyor. Bir tel bulunca çekiyor, açılıyor kanka. Çözdüm. <laughs>
Vallahi bu da mı Ford'muş?
See? It's, it's, it's real easy. You can t- t- take this car or something older. Whatever you want.
Thanks, Ralphie.
Alırsın Ford, olursun Lord. <laughs> Arabaları koyacak yerimiz yok yalnız ha, şuraya bak.
Bolt diyor.
Her yerimiz araba.
Bu ama bu arabayı seviyorum ben ya. Güzel yani bu araba. Gidişi filan.
Şu an kaç dakika oldu? Seyircilerden kaç dakika çaldık? <laughs> En sevdiğim hava tipi.
Neyi?
En sevdiğim hava tipi diyorum.
Ha.
Baksana. Her yerden yağmur yağıyor. Öyle göz gözü görmüyor. Süper.
Neden acaba göz gözü görmemesini istemedin?
<laughs>
Amaç ne senin?
Anlayan anladı. <laughs> Yani
Polisler görmesin hız yapayım. Amaç odur yani. Yoksa yanlış anlaşılmasın.
bak adamsın sen. Profesyonel profesyonel anladı. Anladı.
Hani bir dahakine trenle gidecektik. Bizi va- illa bu arabayla götürdü ya. Dönüş daha trenle mi gitsek ne?
Onu serbest takılırken de gösterebiliriz ya. Oyun bitmeye yakın falan. Yapalım böyle bir bölüm. Serbest takılırken falan. <laughs>
Ya şey bu araba sürme şeylerini falan hızlı geçebilsek çok güzel olur aslında. Yapıştırsak şöyle iki yüz yirmiye. Baksana de adamın dediği gibi yüz yirmide yüz, yüzde tıkanıyor lan. yüz on ikiye yapıştırırsın dedi. yüz beşte tıkanıyor araba.
Ha tamam. Şehir dışına mı çıkıyoruz dedim de. <laughs> Hoboken'den aşağı Kasımpaşa.
Hadi bakalım.
Vay çarpmadım. Süper bir şey.
Hayret ya. Şuralarda tren yolu mu ne vardı karşıya geçen?
Aynen.
Şu an kaç dakika oldu kanka?
beş dakika, altı dakika.
Burada bitirsek mi ya? Diğer videoya geçeceğiz ya, çok zaman alacak.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, şurada bir ara videoyu
Bir dakika şu
Hey, Tommy.
verelim de.
şeyi geç.
We're going to a farm outside of town to pick up a couple of truckloads of good booze. Wanted you with us in case of any trouble, but it should be real easy. You don't really have to do nothing. Just be there. The boys will load up the trucks and we'll come back. Sam's already there waiting for us, so probably be drinking most of it before we even get there.
Ne diye?
I'll do the driving.
Ben kullanacağım diyor.
Yapacak bir şey yok. Ya hemen gidip geleceğiz diye.
Cops have been paid off, so there's nothing to worry about.
Hatta gideceğiz.
Öyle diyor da ne olaylar geleceğini bilmiyor bak.
Looks like I could have just stayed home and slept.
Hey, if I gotta be up, you gotta be up.
<laughs> Ben varsam sen de varsın diyor. Mızmızlanma. <laughs>
Orası kötü işte.
Let's go.
Ben kendime güvenmiyorum. Sana mı güveneceğim ya? Adama bak.
Adam ne güzel evde uyuyacakmış abi. Uyku ya. Önemli yani.
Uykuyu Melih bilir. <laughs>
Ben severim uykuyu ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bir noktalayalım. Aa, ileriki bölümlerde tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.